Moruk.
Evet, iki tane ayı, ayı, ayılar hazır.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Ayılar hazır. Küçük ayı soyunuyor. Evet, başladı.
Şey yok.
İlk hamle küçük ayıdan gelecek gibi gözüküyor. Evet, tahmin ettiğimiz gibi küçük ayı ve büyük ayı başladı. Evet, küçük ayı büyük ayı birbirine vuruyorlar. Evet. Evet, büyük ayı ay, ataklara başladı. Evet, sağdan sağdan.
Serdar bu geçenki seferkine benzemiyor.
E, yumruklar birbirine vuruyorlar.
Yalnız.
Delikanlılık yapıyorlar ama biri ağlayacak şimdi. Bu delikanlılığın sonucu ne olacak sayın seyirciler? Sayın seyirciler, ben anlatamıyorum bu boks maçını. Küçük ayı, küçük ayı, küçük ayı sopayı yiyerek yatağa düştü.
Üstüme düşün ya da değil.
Küçük ayı hala erkeklik yapmaya çalışıyor ama ama taraftarların üstüne düşüyordu. E, büyük ayıdan bir atak fırlattı. Evet. Bak, evet. Küçük ayı yeniden geri tepti. Küçük ayı kolunu tutuyor, bacağını tutuyor. Büyük ayı saldırıyor. Hiç affetmiyor büyük ayı.
Çok hızlı vuran diye.
Küçük ayı hızlı vuruyorsun diye şikayetler etmeye başladı. Ama bu şikayetlerin sonucunda büyük ayı hiç affetmeyecek. Hiç affetmeyecek, saldırıya devam ediyor.
Samet gaz verme, döverim seni.
Küçük ayı hala vurmaya çalışıyor ama hiçbir hamle yapamıyor. Büyük ayıdan bir sağ tekme geldi. Küçük ayı yapıp vuruyor ama büyük ayı saldırdığı yere televizyonu yıkıyorlardı. Küçük ayıdan ses geliyor ama büyük ayı vuruyor nedense. Evet. Büyük ayı saldırıya geçti. Küçük ayı artık ne yapacağını şaşırdı. Sehpayı kırıyordu.
Çocuğum çok korkut. Şey, panter gibi yaptınız Serdar'ı var ya Sedat.
Serdar Halil'e benzemiyor galiba.
Evet, Serdar Halil'e benzemiyor değil mi? İşte bu Halil değil. Bak Bursalı bu Serdar. İnegöl'lü değil mi? Bursalı.
Aa, konuştuğuna Samet.
Kaçma.
Ya bak sen çok hızlı vuruyorsun. Hadi.
Evet.
Halil'i tokatlamaya benzemiyor.
Evet, büyük ayı, büyük ayı saldırına başladı. Yeniden sağlı sollu girişiyor. Büyük ayı sağlı sollu girişiyor küçük ayı. Artık ağlayarak kaçtı. Küçük ayı.
Ay Allah'ım yarabbim.
Mola. Mola diyoruz, mola diyoruz, mola.